Benim bir grup için yapabileceğim her şey bitti. Bundan sonra yoluma Tuncay Kes olarak devam ediyorum. Seninle alakalı düşündüklerimi biliyorsun zaten. Yani sürekli mutlu olduğum şeyi yapmayı düşünüyorum. Ben bu grupta daha fazla yürüyemem. O yüzden burada iş sana düşüyor. Bu grubu biliyorsun, aynı zihniyeti temsil ediyoruz, aynı düşünceleri. Ama bu benim sadece düşüncelerimin bir bölümüydü. Bundan sonra daha kendimi anlatan ifadeler, hareketler, işler yapacağım.